Kıymetli basın mensupları, çok değerli partililerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu sabah yine bir hukuksuzluğa, bir adaletsizliğe uyandık. Maalesef diyorum çünkü bu ülkede artık gün geçmiyor ki hukukun katledildiği bir karara uyanmayalım. Bu sabah Şehitkamil Belediye Meclis üyelerimizden geçen yıl denetim komisyonu görevi yapan üç meclis üyemiz hakkında İçişleri Bakanlığı'nın soruşturma izni verdiğini yazılı bir şekilde arkadaşlarımıza bildirildi. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı denetim komisyonunda üç tane Cumhuriyet Halk Partisi üyesi, iki tane de AK Parti meclis üyesinden olmak üzere beş kişilik bir komisyon Şehitkamil Belediyesi'nin bir yıllık çalışmalarını denetleyip bunu bir rapor haline getirdiler ve bu raporu Şehitkamil Belediye Meclis Başkanlığı'na sundular. Bu raporda denetim komisyonunun belirlemiş olduğu eksikler veya hukuka aykırı, yönetmenliğe aykırı bazı durumların olduğunu belirlediler ve bunu da bir rapor halinde içinde AK Partili komisyon üyelerinin de bulunduğu beş komisyon üyesinin imzasıyla oy birliğiyle karara bağlayıp Şehitkamil Belediye Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Burada yapılması gereken şuydu. Şehitkamil Belediye Meclisi bu kararı mecliste okuduktan sonra bu kararla içinde suç unsuru tespit edilen konular var ise bunu da Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulması gerekirdi. Ama bugün gelinen noktaya baktığımızda maalesef orada bulunan kanuna aykırı, yönetmenliğe aykırı birçok çalışmanın olduğu ve bunlardan dolayı Şehitkamil Belediyesi hakkında soruşturma başlatılması gerekirken bunu bulan, tespit eden, karara bağlayan denetim komisyonu üyeleri hakkında soruşturma izni veriliyor. Bu nasıl bir adalet? Bu nasıl bir hukuk? Bunların yaşandığı bir ülkede biz hukukun üstünlüğü var, hukuk tarafsızdır nasıl diyeceğiz? Ya da bu ülke demokrasiyle yönetiliyor nasıl söyleyeceğiz arkadaşlar? O komisyon beş kişiden oluşuyor. beş kişiden iki tanesi AK Partili meclis üyesi arkadaşlarımız. üç tanesi Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi arkadaşlarımız. Kararın altında beşinin de imzası var. Komisyonu bu beş kişi yönetmiş ama İçişleri Bakanımız sadece C H P'li meclis üyesi olanlara soruşturma izni vermiş. Peki niye soruşturma izni vermiş? Yok efendim doğru denetlemediniz. Yok oradan evrakların fotokopisini aldınız. Yok oradan e, aldığınız belgeleri tekrar iade etmediniz. Ya böyle şey olabilir mi? O komisyon belediyenin toplantı salonunda yapılan ve oradaki başkan yardımcılarının, müdürlerin yanında yapılan bir denetim komisyonu. Burada kalkıp da belediye meclis üyelerimize, komisyon üyelerimize nasıl böyle bir soruşturma izni verilir? Siz bunu yaptığınızda biz bu ülkede hukuk var, adalet var ya da adalet herkese eşit nasıl söyleyebiliriz? Madem bu denetim komisyonu bir suç işlemişse niçin beşine de soruşturma izni vermediniz de sadece C H P'li meclis üyelerimize soruşturma izni veriyorsunuz? Bu komisyon, ben burada isimlerini de söylemek istiyorum. Bundan bir beis görmüyorum. Şehitkamil Denetim Komisyonu üyeleri, AK Partili üyeleri Hasan Oğuz, Hacı Ahmet Doğan, C H P Komisyon üyelerimiz Ersin Atar, Öznur Sevinç, Hayriye Didem Dinleyici. Bunların beşinin denetlediği, beşinin denetim sonucu bir rapor haline getirildiği ve hepsi tarafından imza altına alındığı herkes tarafından biliniyor. Bunun belgesi de hem bizde hem de belediyede mevcut. Hem de bakanlığa verilen dilekçede mevcut. Peki bu komisyon suç işlemişse niçin o iki tane AK Partili belediye meclis üyesini çıkardınız da sadece C H P'li belediye meclis üyelerimize soruşturma izni veriyorsunuz? Bu şekilde mi suçları örtbas edeceksiniz? Ya da bu şekilde mi Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerinin orada muhalefet etmesinin önüne geçeceksiniz? Burada şunu açık yüreklilikle söylemek istiyorum. Ne bir yıldır susturmak için Silivri zindanlarına koyduğunuz o Cumhuriyet Halk Partisi'nin yiğit evlatları bir adım geri atacaktır. Ne de Şehitkamil Belediyesi'nde halk adına belediye meclis üyeliği yapan o cesur belediye meclis üyelerimize oradaki yapması gereken, oradaki konuları sorması gereken ya da haksızlıklara el kaldırması gereken meclis üyelerimizi bir adım geri attıramayacaksınız. Soruşturma izni de verseniz, dava da atsanız, hapse de atsanız o arkadaşlarımız halkın yararına olan her şeyde o mecliste görevini yapacak ama halkın ve doğmamış çocuklarının tek kuruşunun AK Parti tarafından heba edilmesine de asla ve asla izin verilmeyecektir. Bu da kamuoyunca böyle bilinen.